Eray neredeyiz Eray?
Semtimizdeyiz. Zeytinburnu.
Zeytinburnu neresi burası?
Burası Gökalp Mahallesi diye geçiyor. Şu an tam kaymakamlığın karşısındayız. Ben de senelerdir burada abinin kahvaltısını yapıyordum ama geçen bir video gördüm. Dedim bu abimize bayağıdır gelmiyorum, bir geleyim.
Abi isim nedir?
Murat abi abi.
Murat abim. Senin kahvaltını çok övdü Eray. Ben de yemeğe geldim.
Teşekkürler abi.
Şimdi önce Eray'ınkini yapıyoruz herhalde.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz abi.
Evet, ben tuzlu istiyorum abi.
Tamam abi. Karışık olsun.
Karışık olsun, yumurta olmasın ama.
Tamam abisi.
Şu tezgahın güzelliğine bakar mısın? Murat abim kaç yıldır buradasın?
yedi yıldır oldu abi.
yedi yıldır.
Evet. Yumurta olmuyor değil mi abi?
Daha yarım saattir. Efendim abi, yok yumurta olmuyor.
Yumurta olmuyor.
Yarım saattir sıra bekliyoruz ha.
Ürünler günlük mü alıyorsun abi?
Günlük abi. Ve bazı ürünler toptan geliyor yani.
Hı hı.
Ama kızartma türleri günlük oluyor.
Kaçta açıyorsun Murat abi?
Sabah altıda buradayım abi. Hazır yani.
Sabah altıda.
Evet.
Kaça kadar?
on buçuk on bire kadar abi.
On buçukta Murat abi bulamazsınız. on birde bulamazsınız arkadaşlar. Ona göre gelin.
İki tane standardım var herhalde Murat abi.
Evet.
Tuzlu.
Tuzlu ve tatlı. Abi başka isteğin var?
Abi canının sağlığı.
Yeşillik falan.
Yok, teşekkür ederim abi. Sen de tuzlu istiyorsun galiba.
Ben de tuzlu rica edeceğim.
Yumurta olsun abi.
Yumurta olsun abi.
Tamam.
Onu abi ben direkt alayım.
Evet.
Eray al. Bu şekilde tuzlu ve tatlı olarak fiyatları nasıl abi?
Aynı abi, elli T L ikisi de.
Şu anda elli T L.
Evet.
Enflasyon ne getirir bilmiyoruz artık.
Evet.
Az bir şey yeşillik de katabilirsin abi.
Tabii ki abi. Uzatayım abi.
Evet abi. Tuzumuzu da aldık.
Ellerine sağlık Murat abi.
Afiyet şeker olsun abi.
Eline sağlık Murat abi. O zaman herkesi nereye bekliyoruz?
Teşekkürler abi.
Zeytinburnu Kay- Kaymakamlığı'nın karşısındaki Murat abimizin tezgahını bekliyoruz.
Zeytinburnu Kaymakamlık karşısında. Teşekkürler abi.
Eline sağlık abi.
Sağ olun abi. Abi hoş geldiniz.
Ben giyeceğim şunu.
Seninkini şuraya koyayım. Şuraya bir yiyelim. Bak bir çocuk da bekliyor. Dur babacığım dur. Bir şey.
İşte sandalye var, oturabilirsin. Çay sandalye var burada.
Hayır, böyle iyi.
Eyvallah abi, sağ ol. Lan dur lan.
Zeytinburnulu gibi otursun bu. Böyle daha iyi.
Ben küçükken pazara çıkardım ve sabahları kahvaltıda bunu yerdik.
Hı hı.
Akşama kadar tok kalırdık. Akşama kadar tutuyor seni. Lan dur.
Eyvah.
Dur babacığım ya. Vereceğim tamam. Al. Çok yedin ama yapacak bir şey yok.
<laughs> Ekmeğin içini göster biraz görelim.
Durmuyor ki. <laughs> Bol malzeme.
O zaman bize afiyet olsun.
Bize afiyet olsun.